Herkese merhaba, güzel bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi son dakika çok güzel bir güncelleme ile 100 milyon coin'i 0.5 ton karşılığında satın alabiliyor olduk. Bu çok güzel bir özellikti. Ben de cüzdanımda farklı oyunlardan gelen 1.5 ton ile aldım arkadaşlar. Bakayım alımlara gösteriyor mu diye. Size de göstereyim aldığımı. Evet, 3 defa aldım. Ben zaten bu oyundan 4 ton çekmiştim daha önceden. Yani kazanmış olduğum bir oyuna yatırım yapmış oldum. Fazlasını kazanmış olduğum bir oyuna. Siz de kazanacaksınız arkadaşlar inşallah. Goblin şu ana kadar bana hiçbir sorun yaşatmadı. Hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Şu ana kadar çok güzel gidiyor. İnşallah böyle devam eder bozmadan. Gördüğünüz gibi ben 7'yi açtım. 7'de çok az bir satın alacağım şey kaldı. 45'inden 39'unu almışım arkadaşlar. Diğerlerini de yükselteceğim. El arabasını da yükselteceğim. O zaman bitiyor zaten. Sonra level 8'e geçeceğim. Bunlar gördüğünüz gibi aşırı pahalı. Pahalı olması şu yönden daha iyi arkadaşlar. Hani bunlar çok ucuz olsa herkes bunları açar. Çok hızlı şekilde ve oyun bunu kaldıramaz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şimdi millet satın alım yapıyor. Oyunu destekliyor aslında. Oyunun güçlenmesi için bu çok iyi bir şey. Daha iyi bir airdrop verebilmesi için. Ama ben size şunu diyeceğim. Oyuna yatırım yapıyorsanız sizi üzmeyecek. Bazı arkadaşlar çok abartmış. 20 ton, 25 ton, 30 ton, 50 ton, 100 ton yatıran bile var. Ne gerek var arkadaşlar? Bu bir oyun bak. Yarın bile olmayabilir. Ben Goblin'i aşırı seviyorum. Aktif bir oyuncuyum. Ama abartmayın arkadaşlar. 15 ton, 20 ton, 100 ton ödemeler bunlar gerçekten. 50 ton ne kadar para yapıyor? Çok fazla para yapıyor arkadaşlar. 50 ton. Hani bizim Türkiye parası ile gerçekten çoğu kişi için hani tabii bir şey başarabileceğiniz para olmasa da iyi bir para yapıyor arkadaşlar yani. Kim kime veriyor 100 lira? Niye paranız boşa gitsin? Boşa gitmiyor diye düşünüyorum ben şu an. Çünkü oyun gerçekten güzel. Ama kendinizi üzecek şekilde, abartacak şekilde bir şeye yatırım yapmayın arkadaşlar. Hiçbir şeyde yapmayın bunu. Kesin değilse yani. Bu oyuna biz şu an kesin gözüyle bakıyor olabiliriz ama sonuç olarak bu banka değil arkadaşlar. Faize para yatırmıyorsunuz. 5 dakika sonra bile bu oyun kapanabilir. Buna göre yatırım yapın. Kendinizi daraltmayın yani. 2 ton yapın, 3 ton yapın, 5 ton yapın. Bir şey kaybetmezsiniz ama 50 ton, 100 ton yapmayın yani. Abartı olur bu biraz. Hani bu oyundan o 50 tonu, 100 tonu kaç günde kazanmayı düşünüyorsun? Bu oyun 5 sene mi gidecek? Maksimum bu oyunun gideceğini ben size söyleyeyim arkadaşlar. En iyi ihtimalle 3 ay daha devam eder bu şekilde. Çünkü devamını kaldıramaz. Düşünsenize bu oyun böyle çok güzel ödeme yaptığında 5 milyon kişinin her gün ton çektiğini.
Nasıl kaldırsın bu oyun bunu? Hani kendini bozmaya başlayacak devam etse bile. Zaten insanlar oynamayı bırakacak bundan sonra. Ödemeler yavaşlayacak, aksayacak. Kaldıramaz yani arkadaşlar hiçbir oyun bunu. Hani ona göre çok abartmadan yatırım yapın. Çok abartan arkadaşlar olmuş. Yapmayın bunu lütfen. Bu arada ben oyundan 2 ton 2 kere çekim yaptığımı söylüyorum. Ben oyundan oyun coin'i kazanarak çekim yapmadım arkadaşlar. Bunu üsteleyerek soruyorsunuz. Ben bu şekilde YouTube videoları yaparak YouTube videolarını şu kısma girerek bunu kazandım. Tekrar göstereyim. Şu kazma yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Ortadaki butona tıklıyorsunuz. Goblin'i tanıtın, para kazanın diyor. Ona tıklıyorsunuz. Ben şu an çektiğim video gibi bu videoyu da yapacağım. Bu videonun mesela linkini alacağım arkadaşlar. Bağlantı ekle yerine yapıştıracağım kopyalayıp. Altına da ne yapmaya çalıştığımı yazacağım. Sonra gönder diyeceğim. Goblin Mine Games yöneticileri, uygulama geliştiricileri videomu inceleyecek, bakacak gerçekten benim videom mu ve bu video karşılığında bana bir ödeme yapacaklar. Bundan önce iki kere görmüş olduğunuz gibi zaten burada yazıyor. İki kere bana 2 ton olmak üzere toplamda 4 ton yolladılar. Teşekkür ederim onlara. Emeğimi karşılıksız bırakmadılar. Çekimimi de arkadaşlar yaptım. 12 saatte de çekimim de geldi. Hiçbir şekilde bu oyundan şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Çekimimi de göstereyim şu cüzdan kısmından. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi paralı yazıyor. Galiba YouTube videolarım karşılığında bana bunu verdikleri için paralı yazıyor. Oyun coin'i ile biriktirip çekenlerde ne yazıyor onu ben çekemediğim için bilmiyorum. Sizde nasıl yazıyor çektiyseniz eğer yoruma yazarsınız. Arkadaşlar herhangi bir şikayeti oyunla ilgili olan varsa yorum kısmına lütfen eklesin. İlla ki bunu oyun yöneticileri kontrol edecektir. İlla ki biri görüp fark edip ulaştıracaktır. Onlar bakacaktır. Yorumunuzu atın videoya, beğeninizi atın. Bu video incelensin. Yorumlarınız okunsun. Hem ben de sizin yorumlarınızı okuyayım, bakayım. Oyunla ilgili görüşlerinizi yoruma ekleyin. Düşüncelerinizi. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Goblin Mine Games ve diğer sizin de oynadığınız güncel airdroplarla ilgili videolar sürekli kanalımda olacak. Hem bana destek olmak için hem de bu haberlerden haberdar olmak için, oyunlarla ilgili gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olun. Videoyu beğenip görüşlerinizi yoruma lütfen belirtin Goblin'le ilgili özellikle. Ve Telegram grubumuzda olmayanlar için Telegram grup linkimizi yoruma bırakıyorum. Yorumlara ve açıklama kısmına herkese gruba da bekliyorum. Hangi saatte izliyorsunuz şu anda bilmiyorum. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler, hayırlı günler diliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.